İkinci soruda Y ohmluk dirençten geçen akım süperpozisyon teoremi yardımıyla bulunuz demiş. Süperpozisyonda bir tane kaynak gerilim veya akım kaynağı devredeyken diğerlerini çıkarıyoruz. Akım kaynaklarını açık devre, gerilim kaynaklarını kısa devre yapıyoruz. O şekilde sorunumuzu çözüyoruz. Şimdi ilk başta X ve Y değerlerime göre 92 volt olan gerilim kaynağını devrede bırakayım, diğerini çıkarayım. Şimdi burası açık devre olursa şöyle bir devre elde ederiz. 6 ohm, 3 ohm, bu ne ya? 12 ohm, 4 ohm, 23 ohm, 92 volt, 12, 6, 3, 4, 23. Şimdi burada nasıl bir şey yapabiliriz? Yine çevre akımlarını kullanabiliriz burada. Buraya I1, buraya I2, buraya I3 dersek. I1 için şeyimiz ne olur? 6, 3 daha 9, 12 daha 21 I1. Eksi 3 I2. Eksi 12 I3. Eşittir 0. I2 için 23, 7 daha 30 I1, pardon. Eksi 3 I1 artı 30 I2 eksi 4 I3 eşittir 0. I3 için ne olur? Eksi 12 I1 eksi 4 I2 artı 16 I3 eşittir eksi 92. Çünkü böyle gelirsek eşitliğin sol tarafında kalır artı 92, sağ tarafa atarsak eksi 92. Şimdi şurada yine bir alt alta yazıp çarpıp yapabiliriz. Ben şeyden yap vereyim. Şuradan. Şunları silelim. Eksi 3, eksi 12, eksi 3, 30, eksi 4, eksi 12, eksi 4, 16. Determinantımızı bulalım. Ana determinantımız 4992'ymiş. I2'nin I2'yi burası olarak yazıyoruz. I2'yi ana determinanta bölersek buradaki bulduğumuz I2'yi buluruz. Matristeki ikinci satırımızı çözmek istersek matristeki Matriste ikinci sütuna göre determinant alırsak ve bu determinantı ana determinanta bölersek I2'yi buluruz. İkinci şeye göre nasıl yapacağız? Eksi 3 yerine 0 yazacağız. 30 yerine 0 yazacağız. Sağdaki değerler. Eksi 4 yerine de eksi 92 yazacağız. Şimdi yapalım. 0, 0, eksi 92. Determinant bul dedik. Eksi 11.040. Hemen şuradan hesap makinemizden şeyi de hesaplayalım. Eksi 11.040 bölü 4990. Aa. Heh. Tamam. Eksi 2.21 amper eşittir. Eksi 2.21 amper. Şimdi bu eksi 2.21 neye göre eksi? Şu yönde yapmıştık ya biz. Bu yönde eksi ise şu yönde aşağı yönde 2.21 amperdir. Bunu aldık. Bu birinci şey devredeyken. Şimdi akım kaynağını devrede bırakıp burayı yaparsak hemen onun devresini de şuraya çizelim bakalım nasıl olacak. Şöyle yapıyoruz. Bir tane burada 23 ohm var. 4 ohm var. 12 ohm var. Burası bağlı. Burada 6 ohm var. Burası geliyor. Burada da 12 amper var. 12 amper. 6 ohm, 12 ohm, 4 ohm, 23. Ha, şurada da bir 3 var. Burası da boş. Ha, burada da şöyle bir şey var. Şimdi buradaki 4 ve 12 birbirine paralel. Nasıl paralel? Bu uçta hiçbir şey yok. Burayı şöyle direkt birleştirirsek 12 ile 4 birbirine paralel olur. 1 bölü 12 artı 1 bölü 4. 3 ile çarptık. 4 bölü 12 yaptı. Ters çevirdik. 3 ohm. Yani şu 12 ve 4'ü silip buraya 3 ohm yazabiliriz şöyle. Nasıl yazabiliriz? Aynen şu direkt 12'yi silip, eyvah ne oldu lan buraya? Bu nasıl silme ya? Heh. 12'yi silip şuraya da 3 yazabiliriz. Şöyle 3. Tamam. Şimdi şu anda da baktığım zaman bakıyorum paralellik vesaire var mı diye bir şey göremedim. Ha var. 3 ile 23 paralel ama bunu paralel çevirirsek, yok paralel değilmiş pardon, bu varmış. Başka var mı? Tamam, başka yok o zaman. Aynen. Tamam, burada da çevre yaparız. 3 tane çevremiz var. Şöyle 1, 2, 3 diyelim. Şimdi ya sündürüp duruyor, uğraştırıp duruyor ya. Neyse. İyi bir. Şurası artı eksi V. İlk soruda da çevre akımları yaparken de yapmıştık bunu. Yine aynı şekilde yapacağız. Şimdi burada I1'in şeyinde 3 ohm var. Eksi 3 I2 diyelim.
Şuna I2 dersek, şuraya I3 dersek. Artı 0 I3 eşittir. Şöyle gelirsek eksi V'ydi, karşıya attık. Artı V yaptı. I2 için 20 eksi 3 I1 3 3 6 23 daha 29 I2 eksi 3 I3 eşittir 0. I3 için 0 I1 eksi 3 I2 artı 9 I3 eksi V. Şimdi buradan I1 eksi I3'ün 12 amper olduğunu biliyoruz. Yine o önceki yaptığımız gibi. Buradan V değerini bulacağız. Daha sonra V değerini ikinci sütunda yerine yazıp determinantları bulup bölüp halledeceğiz. Başlayalım. I1 için şöyle önce toplam determinantı bulayım şuradan. 3, eksi 3, 0, eksi 3, 29, eksi 3, 0, eksi 3, 9. Eyvah. Determinantı bul. 675. Önce şimdi birinciyi bulalım. V 0 eksi V 243 eksi I3 için yazacağız şimdi. V 0 eksi V eksi 69V yani artı 69V. 243V ile bulduk değil mi? Ha. Tamam. Eşittir dedik. Kaç amperde? 12 amper. 12 çarpı 675. 12 çarpı 675. 8100 eşittir. 243 artı 69 kaç yapıyor? 7 olsa 312 mi? Aynen. Ha şimdi şurada gidecek diye yapamadım da. Bölü şöyle yapayım parantez içerisinde. 243 artı ya işte 8, tam 8100'ü aklımda tuttum. Şundan emin olalım. Tamam, 332. 8100 bölü 312 26 çıktı. V eşittir 26'ymış. 25.96 yazalım. Şimdi V 25.96 ise geldik buraya. I3'ü bulmak istemiştik ya. I2'yi bulmak istemiştik ya.
İkinci tarafta yerine yazıyoruz. 25.96. 0 eksi 25.96. Determinantı bul. 11.682 bölü 25, 11.682 bölü 25. Bir de bunu determinanta bölmemiz lazım. Determinantımız neydi? 675. Ana determinant 675. 0.69. 0.69 amper. I2. Bu sefer de yukarı yönde 0.69. Şimdi önceki 2.21'di aşağı yönlü, bu yukarı yönlü 0.69. Yani birbirinden çıkartacağız. Büyük orandan küçük oranı çıkarayım. 2.21, 2,21 eksi 0,69 1.52 amper. Biz zaten önceki çevrede de bulduyduk. Şimdi de bulduk. 1.52 amper. Ne yönlü? Yukarıdan aşağı yönlü. Aynı bu şekil. Süperpozisyonda da böyle bulunuyor.